Bu akşam yemekteyiz de Ozan Bey bakalım bize ne yaptı?
Bu akşam yemekte e, patates salatası yapacağım. Bunun yanına balığı fırına vereceğiz. Bir de mercimeği fırına verdikten sonra da e, iki gün sütle bekletilmiş süt yapacağım. Fransız yemeği. Herkesin seveceğini düşünüyorum. Bilmiyorum akşam ne olacak, yorumlara göre bakacağız.
Peki balık ne balığı?
Balık aslında sazandı ama zıplamış. Geldim, boş poşet vardı. Ben de o yüzden gittim hamsi aldım. Bakalım İnşallah hamsi buğulama, hamsi mıhlama, hamsi baklava, hamsi pilavı, hamsi içli köftesi ve hamsi salatası yaptıktan sonra inşallah beğenirler.
Peki tatlı olarak menüde ne var?
Söylediğim gibi e, hamsi baklavası yapacağım. Bunun için gerekli olan hamsiyi almamışım. Sadece diğerleri için gerekli olan hamsiyi almışım. Bir şeyler yapacağız bakalım.
Peki balıklar buzlukta mı?
Şimdi çıkarttım. Biraz geç kaldım çıkartmakta. İnşallah buzu çözülecek.
Peki siz
Evet.
daha önce yemek yaptınız mı?
Aslında bu ilk deneyimim olacak. Bu yarışmaya neden katıldığımı bilmiyorum. Sadece bir an gaza geldim ve seçildim. Niye seçildiğimi de bilmiyorum. Ama inşallah bu yarışmayı kazanacağımı düşünüyorum.
Geçen akşam Mete Bey'in yaptığı yemeğe laf söylemiş ve masadan kalkmıştınız. Neden?
Bir kere ben Kars kültürünü pek tutmuyorum. Kars yemekleri pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Yaptığı ayrıca midye dolma, midye fasulyesi ve midye baklavası çok iğrençti. Bence menü birbiriyle uyumlu değildi.
Peki rakibiniz kim?
Rakibim olarak aslında bir Türk Hava Yolları'nı görüyorum. Benim için başka rakip yok. Bu yolda çekişiyoruz.
Peki bu akşamki son yarışmacı sizsiniz. Favori olarak kimi gösteriyorsunuz?
Favori olarak aslında ben bizim Süleyman Aşçı'yı çok beğendim yemeğini. Gayet güzeldi. Zaten adı üstünde aşçı. Adam aşçı. Ben ilk defa katılıyorum. Çok eşit koşullarda olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Bilmiyorum. Ama yarışmayı ben de kazanabilirim. Bu akşam yaptığım bu yemekler hepsini belli edecek. İnşallah güzel, sevgi katarak kattığım yemekleri herkes beğenecek.
İçecekleri göremiyoruz. İçecek olarak ne kullanıyorsunuz?
Ay. Ay. Tamamen unutmuşum. Birazdan şimdi telefon açmam lazım. Kuaförüm gelmeden önce e, içeceklerin de gelmesi lazım.
O zaman biz de stüdyoya dönüyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkür ettim.